Allah'tan başka kimseden korkmayanlar bu işi yapar. Korkmayacaksınız. Bir teröristten bin kat daha cesur olacaksınız. Bir eşkıyadan evliya mısınız? Allah dostu musunuz? Sizin hedefinizde cennet var Cemal'la. Ben bu yolda yaralıysam gaziyim. Ölürsem ölü demen yasak olduğu şehidim evvelallah. Bin kat daha yürekli olacaksınız. Vatan hainlerinden, bombalayanlardan, tanklayanlardan, trolleyenlerden daha yürekli olacaksınız. Onlar Amerikan hesabına bombalıyor. Sen de bu yurdun çocuğu olaraktan bin katıyla üstüne gideceksin. Hiç çekinmek yok. وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başkasından etkilenmeyen tipler. İşte bunlar diyor Allah paçayı kurtaracak. Sıyıracak evvelallah. O dönemde aranılan bir büyük hareket kanaat önderi idama kadar gidecek suç işlemiş. Suç ne? İzinsiz Kur'an öğretmek. Anlamını açıklamak. İnsanları arkadaşlar yani birilerinin aleyhine doldurmak değil, cennete doldurma çalışması. Bizim çalışmamız da o ya. Laik kardeş, Hristiyan vatandaş, Yahudi komşum, ateistler, sizin hanımların istediği gibi giyinsin, kuşansın. Ne bakarız, ne eleştiririz. Allah iman nasip etsin deriz, kolumuzda beraber cennete deriz. Ancak bırakın da ben bir cami kuşu olarak camiye gönül giren Müslümanların hanımları güzel tesettürlensin. Namazına, niyazına düşkünlüğü kadar çerçeveyle İslam'a uygun hale getirsin diye bir öğüt vereyim ya, bunda ne sakınca var ya? Rahibeye dili çözülmeyen alçaklar. Nasıl sen benim tesettürlü hanımlarla alakalı konuşmama böyle saldırı düzenlersin? Birilerine karşı halkı dolduran birisi değiliz biz. Bu milleti cennete doldurmaya çalışan birisiyiz biz. Alem bunu bilsin. Oraya da imansız gidilmiyor. Namuslu gidiliyor. Namussuz gidilmiyor. Kıskançlık olmadan kendi namusunu ve sana ait hanım birimlerini kıskanan ve koruyan, kollayan bir mantık olmadan gidilmiyor. Ya Sa'd, hanımına birisi sarkıntılık etse, cinsel taciz yani ifadesiyle, ne yaparsın? Anında götürürüm demiş. Peygamber suskun. Arkadaşınız Sa'd için ne dersiniz? Allah ve Resulü bilir. Bir şey diyemeyiz. Sizin talebeniz ya Resulallah, biz bir şey diyemeyiz. Siz düzeltin. Normalse onaylayın gibi bir suskunluk. Şahit olun demiş.
Ben saatten daha kıskancım. Allah benden daha kıskanç demiş. Allah kulunun namusunu kıskanıyor. Sen kıskanmayabilirsin. Senin hanım unsurlarını kıskanıyor. Erkeklerin de böyle bir gayrimeşruya düşmesini kıskanıyor. Doğal bir kıskançlık ya. Mehmet Zahid Kotku rahmetlik. Mekanı makamı ultra cennet olsun. O yiğit, üniversite bir kesime de sözün azı geçen Türkiye'de Müslüman siyasetçilerin, dürüst insanların yetişmesinde aslan payının sahibi o güzel insan demiş ki Allah milletimize horoz kadar kıskançlık versin demiş. Sonra açıklamış. Bir kümeste görevli bir horoz demiş. Başka bir horoz yaklaştığında kanadını yere sürüyerek bana bak buraya yaklaşırsan sen uzatırım ha diyerekten kovalar demiş. Sevgili eşiniz sizin kaderinizde Allah'ın size ayırdığı bir hanım. Tüm güzellikleriyle, tüm cazibedar yönleriyle, tüm işlevler fonksiyonlarıyla. Koklanacak gülünüzdür kızınız. İlave yavrunuzdur gelininiz. Çiğdem gibi torunlarınız. Kumral yavrucaklarınız. Hepsini biz cennette görmek istediğimiz için Allah rızasına istinaden koruyucu hekimlik yapmaya çalışırız. Kimsenin işine karışmayın. İsterseniz bir ara ünlü birisi vücuduna dekor yaptırarak hiç elbise giymeden dolaşmıştı. Bunları da biliyoruz biz. Türkiye'nin en ünlü tiyatro sanatçısı bir yaşlı kokana anadan üryan fotoğraf çektirtmişti. Sonra Dolmabahçe açıklarında kendisini yaktırdıktan sonra külünü denize bıraktırdı. Bunlara bir şey demiyoruz biz. Olabilir. Zaten günlük gazeteler, ünlü siteler, birilerinin yaptığı işler meydanda arkadaşım. Cennetin de kapısı açık, açık büfe buyurun, çatal kaşık benden beyefendi, hanımefendi. Cennet açık büfe, çatal kaşığın benden olsun buyur. Cehennemin dibi de açık. Kulil hakku min rabbikum. Hak Allah'tan gelmiş diyor Kur'an sureyi Kehf. Femen şâ fel yu'min, dileyen iman etsin kardeş. Ve men şâ fel yekfur, dileyen gavurluğu seçsin. Özgürsünüz. beş yüz yıl ben tanrıyım diyen Firavun Allah ömür vermiş, gırtlağını sıkmamış. Bana ne oluyor? Ben ne diye karışayım ya? Allah Allah.
İbrahimler ateş atanlara Allah bir şey dememiş. Süresi doluncaya kadar güzelim. Zekeriya'yı doğrayan, Yahya'yı kesenlere, Hamza'yı dilim dilim edenlere anında taş yağdırmamış. Biz Allahu Teala az çok tanıyoruz. O yüzden böyle şarlamaya, parlamaya da gerek yok. Saman alev olmaya da gerek yok. Adamcağız idamla yargılanacak kadar suçlu. Niye? Yeni oluşumun devletin aleyhine doldurmuyor kimseyi. Diyor ki ben sizi cennete dolduracağım. Bu iş imansız olmaz kardeş. Yüzlerce ayda namaz var. Namazsız olsaydı Allah size namazsız Müslümanlığı farz ederdi ya. Tesettürsüz Müslümanlığı farz ederdi. Nur ve Ahzab suresi, Hazreti Ayşe'nin Fatıma'nın kıyafeti ve bin beş yüz yıllık tarihte Müslüman kadınların görseli bunu imzalamazdı ya. Örtün bacım, zikret kardeş. Dervişlerin işi değil zikretmez. Üzkürullah zikran kesire, herkesin inşallah. Yürekte sıcacık, kesintisi bol bol zikretmek. Helal harama dikkat etmek. İlahi kelimetillah bütün yüreklere, bütün deliklere, bütün aleme İslam nuru yayılsın. Her taraf hava gibi sarsın. İnsanlar kendisini cennette bulsun. Ne çalışmak, çabalamak, mücadele etmek değil mi? Amaç bu insanlığı ne yapıp ne edip cennete doldurmak. Doldurabilir miyiz? Hayır. Ama işimiz bu bizim. Kepengimi asarım, malımı satarım. Ne kadar müşteri gelirse Errezzak bilir. Caminin kapısını yirmi dört saat non-stop açarız. Cennetin kapısı açık deriz. Buyurun deriz. Her gün müşterileri çağırırız. Buraya imanla giriliyor. Türk de girer, Kürt de girer, Arap da girer, Acem de girer. Yahudi kökenli de ateist temelli de girer. Yeter ki eşhedü haykırarak, illallah diyerek Muhammedun Resulullah, Kitabullah, Beytullah. Müslüman erkeğe kardeşim, hanımı, bacım. Helalı helal, haramı haramdır. Allah ne demişse tamamdır. Peygamber ne demişse, ne uygulamışsa eyvallah, başımın tacıdır diyen bir yapıda olun. Cinsiyetinize, cibilliyetinize, milliyetinize bakan yok. Hepiniz Adem'den, o topraktan buyurun cennete deriz ya. Temiyede devam edeceğiz. Hiç de çekincemiz yok.